Neredesin? Buradayım, buradayım, acı. Sarı kara, sarı kara beyaz. Arkadaşlar merhaba. Bugün size kitap okuyacağız. Konuşan kitap.
O zaman başlayalım mı anneciğim?
Evet.
Hadi başlayalım. Başlayalım kitabımızı okumaya. Buradaki rakamları, gördüğümüz rakamları basıyoruz. O zaman bire basayalım.
O gün hava çok sıcaktı. İrem ve amcası eski kamyonetleriyle elma ağaçlarının bulunduğu tarlalarına gitmek üzere yola çıkmışlardı.
Evet, şimdi çeviriyoruz. iki numara. iki, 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 iki. Evet.
Arabayla giderken birden etraf leyleklerle doldu.
Aa.
İrem yanındaki ekmekten birer parça koparıp leyleklere verdi.
Aa.
Karınları doyan leylekler uçup gözden kayboldular. İrem arkalarından el salladı.
Şimdi çeviriyoruz. Ve üç numaraya basıyoruz.
Açtım.
Çünkü burada üç rakamı var.
Biraz sonra tarlaya vardılar. Tarladaki ağaçlar bir uçtan diğer uca kadar kıpkırmızı elmalarla doluydu. İrem kolundaki sepeti doldurmaya başladı.
Evet.
Dört.
Kısa sürede kamyonet elmalarla doldu.
Dört. Ve dörde basıyoruz.
Eve dönmek üzere yola çıktılar. Fakat bir süre yol aldıktan sonra kamyonetin motoru arıza yaptı. Bir süre
Altı mı?
Hı hı, arıza yapmış.
sonra da durdu.
Kamyonetin motoru arıza yapmış oğlum. Çeviriyoruz ve beş.
Evden çok uzaktaydılar ve götürmeleri gereken bir kamyonet dolusu elmaları vardı.
Beş burada.
Ah, bir kamyonet dolusu.
Eğer eve götüremezlerse güzelim elmalara yazık olacaktı.
Aa. Ve altı numara.
Aradan iki saat geçtiği halde amcası kamyoneti tamir etmeyi başaramamıştı.
Hmm, yazık.
Bu yüzden tamirci getirmek için köye gitti.
Evet, şimdi çeviriyoruz. Çevir bakalım. Yedi.
Yedi.
Yedi, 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 yedi. Evet.
Amcası gideli çok olmuştu.
<laughs>
İrem beklerken bir leylek gelip elmaların üzerine kondu.
Evet, çeviriyoruz.
Sekiz.
Sekiz.
Çok geçmeden bir sürü leylek geldi. Sonra hepsi gagalarına birer elma alıp uçtular.
Ah.
Kısa süre sonra kamyonette hiç elma kalmamıştı.
Aa, hiç elma kalmamış. Hepsini taşımışlar.
Biraz sonra amcası tamirciyle birlikte geldi.
Ve dokuz, değil mi?
Kamyoneti onarıp eve döndüler. Ve o anda şaşırıp kaldılar. Çünkü leylekler bütün elmaları eve taşımışlardı.
Aa, aferin leyleklere.
Eğlendi, hem bir ağaç katma bir kardeşine verendi.
Hmm. Açık okulum.
O zaman arkadaşlara bay bay yapalım.
Açık okulum.
Tamam, tekrar okuruz ama arkadaşları okumayalım. Arkadaşların canı sıkılır yoksa. O zaman arkadaşlara bir şarkı söylemeyi ne dersin? Hadi aç bakalım. Mikrofonun sesini aç Timuçinalp.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hayır.
Red color,
Evet, kare neredesin? Buradayım, buradayım, acıydı.
blue color,
Bu yukarı neredesin? Buradayım, buradayım, acıydı. Sarı kara, sarı kara ve yaro.
here I am, here I am, how do you do? <laughs> O zaman bir orada arkadaşlarına mikrofonla bye bye der misin?
Bye bye.
Ama mikrofonla de, mikrofona böyle, mikrofona aç onu. Mikrofonla de ki bye bye, kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Olur mu? Hadi bir, iki, üç.
Arkadaşlar.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dur.
Arkadaşlar. Videomuza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Öpücükler. <laughs>